Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hastane çantasında neler olmalı bunun hakkında konuşacağız. Ee, öncelikle şunu demek istiyorum, bu çantada olması gerekenler anneden anneye, bebekten bebeğe değişiklik gösterebilir. Ben hastane çantamı hazırlamadan öncesinde e, YouTube'dan bir iki üç tane hastane çantası videosu izledim. Instagram'dan bir dört beş tane hastane çantası listesi baktım. Ve onların arasından kendime uygun bir şekilde liste çıkardım. Daha sonrasında hazırlamaya başladım. Ee, ve son zamanlarda halimin olmayacağını düşünerek ya da alışveriş yaptığımda her şeyi birden aldığım için çok büyük bir masraf olacağını düşünerek en başından, yani hamile olduğumu öğrendiğim andan itibaren hastane çantamı yapmaya başladım. İlk üç ayda bebeğin kısmını, ikinci üç ayda kendi kısmımı ayarladım ve son üç ayda eksik gedik bir şeyler var mı diye kontrol edip onları tamamlıyorum. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde yapmak gerçekten çok daha mantıklı oluyor. Tabii siz yine nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bekleyip bekleyip son otuz ikilerde falan hepsini birden alabilirsiniz. Ama bizim durumumuzun bunu kaldıracağını düşünmüyordum ben. <laughs> Her neyse. Size önce kendi çantamda neler olduğunu söyleyeyim. Listesini yazdım, <laughs> onu okuyacağım. Daha sonrasında e, hastaneden verilen listeyi okuyacağım. Ve bir de dergiden bir liste buldum sizin için. Birkaç liste olması her zaman çok çok daha iyidir. Size neyin daha iyi geleceğini siz karar verirsiniz. E, o şekilde başlayalım. Şimdi bebek için yirmi tane bez. Bunun da az olduğunu düşünüyorum. Ama eğer yetmezse eşim eve gelip alabilir. Çünkü evimiz yakın. on tane zıbın. Bezin e, tutmayıp da sırtına kakasını taşabileceğini düşünüyorum. iki tane hastane çıkışı, beş tane altlı üstlü takım, iki tane mevsime göre battaniye, bir tane müslin battaniye. Müslin battaniye emzirirken üzerine örtebilirsiniz. Aslında çok kullanışlı bir şey. Ben çevremde müslin battaniyenin ne olduğunu bilmeyenleri de duydum. Yani bilip de gerek yok diyenleri de duydum. O yüzden bunu açıklamak istedim. Hani emzirirken üzerini örtebilirsiniz ya da uyurken sinek gelmesin falan diye eğer çok sıcaksa yine üzerini örtebilirsiniz.
Bunun dışında bebeği banyo ettirirken ilk zamanlarda vücudu çok hassas olduğu için bebeği sarıp daha sonra bir bacağını açıp bacağını yıkayıp o bacağını geri kapatıp diğer bacağını yıkayıp o şekilde o müslin battaniyeyle yıkayabiliyorlar. Çok ince böyle tül perde gibi bir şey. Ama bir tık daha kalın. Her neyse. on tane ağız mendili. Evet, belki biraz fazla ama kirlenen şeyi de orada temizleyip tekrar kullanma gibi bir durumum yok. O yüzden eksik olmasın, fazla olsun. Ee, bir paket yeni doğan pamuğu. Ben ne olur ne olmaz diye bir pakette ıslak mendil aldım. Ee, bir, bir tane pişik kremi. Pişik kremini de en başlarda böyle kaliteli olsun diye çok uğraşmayın derim. Çünkü hani nasıl söyleyeyim, Bepantol var mesela, en çok bilinen markalardan birisi. Ama bebekten bebeğe, bebeğin cildinden hani farklı bebekten farklı bebeğe değişiklik gösterebilir bunlar. Ve bebeğinizi pişik yapıp yapmayacağını bilemezsiniz. Pişiğine etkili olup olmayacağını bilemezsiniz. O yüzden böyle seçtiğiniz bir tane pişik kreminin elli milimlik ya da yirmi milimlik olmalı. Çakıl çekilir misin? Oğlum in aşağı. elli milimlik ya da yirmi milimlik olanlarından böyle küçük bir tane yanınızda bulundurabilirsiniz. Hastanede zaten çok fazla kalmazsınız büyük ihtimalle. O şekilde. üç tane çorap. Aslında hastane takımlarının, yani hastane çıkış setlerinin ve alt üst takımların e, alt kıyafetlerinin altında çorap var. Ama <laughs> ya bak, sonra sevsem olmaz mı? Sonra seveyim lütfen. Şu an video çekiyorum. Yani hastane takımlarının altında çorap var. Ama yine ne olur ne olmaz diye bir iki üç tane alabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Ee, iki tane ellik aldım. Yine hastane çıkış setlerinde ellik de var. Ama ben yine de aldım. <laughs> Ee, çocuğum git. Bir tane tırnak makası. Yani bebek ilk doğduğu zaman zaten tırnakları biraz uzun olacak ve yüzünü tır, hani yüzünü çizmesinden vesaire, tırmalamasından diyecektim çakıl gördüğüm için. Yüzünü çizmesinden hani bir korkabilirsiniz. Ellik zaten bu sebeple giydiriliyor bebeklere, yüzünü çizmesin diye. Ee, ilk tırnağını da kesmek biraz e, nasıl diyeyim, insanı panik yapabilir. İlk tırnak sonuçta ve o küçücük bir şey elinden kayar vesaire. Yani hemşireye kestirebiliriz diye düşünerek tırnak makasını aldım yanıma. İki tane emzik aldım. Yine bu da isteğe bağlı bir şey. Yani bebeğin emzik tutmasını istemeyenler de var. Emzik tutmasını isteyenler de var. Aslında emzik emmesi çok faydalı bir şey. Ee, böyle umarım emzik emer. Deneyeceğim. Öyle bir tane de kirli kıyafet poşeti dedim. Bebek için bu kadar.
Kendim için neler koydum? <laughs> Ee, hamileliğin süresi diye size verilmiş olan bütün hastane evraklarının olduğu bir dosya. Bu dosyayı yaptım zaten en başından beri. Ne kadar ultrasondur, şudur budur, kağıttır. Ve hepsi dosyanın içinde. O şekilde dosyayı yanımda bulunduracağım. Hastane kayıtlarında var mıdır? Evet vardır ama ne olur ne olmaz. Ee, bir paket lohusa pedi, bir paket göğüs pedi, bir paket kuru mendil, bir paket ıslak mendil, iki üç tane yedek maske. Çakıl gelme lütfen. Dikkatimi dağıtıyorsun. Ee, kişisel eşyalar, deodorant, saç spreyi, tarak gibi. Ee, bir beş altı tane iç çamaşırı, üç tane çorap, bir paket günlük pet. Bu da şöyle açıklayabilirim. Yani günlük pet tabii ki de doğumdan sonraki kanamayı tutmaya yetmez, yeterli gelmez ama e, eğer ters bir durum olup sezaryana alınırsanız ya da sezaryen yapmayı düşünüyorsanız iç çamaşırınızın e, karın kısmına, karnın iç kısmına, ya her tarafı karıştırdım Allah seni. Of, hani karnınızın iç kısmına, o yaranın iç kısmına yapıştırabiliyorsunuz. Ya ne yapıyor? Ee, bir tane göğüs ucu kremi, iki tane emzirme sütyeni, şarj aleti, iki tane önü düğmeli pijama takımı. Ne istiyorsun? Bir tane ince hırka. Doğumdan sonra kanamanız olacağı için e, kan kaybettiğinizde üşüme hissedeceksiniz. O yüzden ince bir hırka ya da mevsime göre kalın bir hırka da olabilir. Hırka almanız gerekiyor. Bir tane boydan gecelik, hastane çıkışında giyilecek bir eşofman takımı. Refakatçi için bir tane gecelik takımı, şarj aleti. Refakatçi çantasında sizin çantanıza göre çok daha fazla yer olacağı için atıştırmalık meyve suyu size enerji <laughs> versin diye bunlar koyulabilir. Şimdi ben çantamı hazırladıktan sonra yani yedinci ayda tamamladığımda doktorumuza şey sormuştum. Hani almam gerekenler neler diye. Aslında her şeyi tamamladım ama bir eksik falan vardır belki. Hastanenin şeyine göre, durumuna göre falan diye. Ve doktorum bana bir liste verdi. O da şurada <laughs> mavi bir liste. Bunu okuyacağım şimdi.
Doğum hazırlık çantasında olması gerekenler diye başlıyor. Anne için üç adet boydan penye gecelik, iki adet pijama takımı, bir adet sabahlık, beş adet yüksek belli ve geniş iç çamaşırı, iki üç adet çorap, bir adet terlik, kişisel hijyen ürünleri, diş fırçası, tarak ve benzeri. Ee, burada şu an aklıma geldi. Kendi listeme eklemeyi unuttum. Burada gördüğümde aklıma gelmişti benim de zaten. Ee, terlik ve e, havlu. Söylemiş miydim? Sanırım söylemedim. Aynen. Hastanede sürekli giyip çıkartabileceğiniz, yani yatağa uzanırken giyeceğiniz ya da tam tersi miydi? Of, sen benim dikkatimi dağıtıyorsun. Hastanede hani sürekli giyip çıkaracağınız şey terlik. Ya şu poponu çek. Pislik. Ayıp bir şey. Yani yatağa uzanırken çıkartıp yataktan kalktığınız zaman sürekli ayakkabı giymek gerçekten çok zor bir durum olacak o sırada sizin için. O yüzden bir tane terlik ve biliyorsunuz ki sıcak su doğumu daha da kolaylaştırıyor, hızlandırıyor. Duşa girme şansınız varsa eğer diye bir de havlu takımı almanız gerekiyor. Hastanenin verdiği listeden ben yine devam ediyorum. Bebek için üç adet tam bebek takımı, çıt çıtlı body, şapka, eldiven, alt üst takım, çorap. Hastane çıkış seti demek istemişler bir nevi. üç dört adet yumuşak bebek mendili, iki adet penye battaniye, bir adet kalın battaniye, bir paket bebek bezi. Bebek bezini benim aldığımdan fazla söylemişler. Kalın battaniyeye de gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama bilmiyorum, bu liste bana eksik gibi geliyor. Listedekinden çok fazla şey almışım. Tabii hani aldıklarımın ne kadarını kullanıp ne kadarını kullanmadığımı daha sonra sizler için tekrar video yapacağım. Yani doğumdan iki hafta falan sonra e, neler yaşadık, neler oldu, hani nasıl bir telaşla hastaneye gittik, şudur budur. Onun için de video yapacağım. Zaten o videoda da büyük ihtimalle size hastane çantasındaki neleri kullanıp neleri kullanmadığımı anlatacağım. Ee, şimdi şeye geçelim. Bir de dergiden sizin için kesip aldığım bir liste var. Bu listeye geçelim. Anne için üç adet gecelik, diş macunu, sabun, şampuan, meme uçları için krem, bir paket kadın pedi, iki üç adet atlet, Ee, kalın çoraplar, dönüş için rahat bir kıyafet, saç tokası, havlu, tek kullanım, tek kullanımlık pamuklu kilotlar, iki üç adet sütyen, nakit para, cep telefonu, nüfus cüzdanı, kan ve idrar tahlilleri, doğum takip kartı, devamlı kullandığınız ilaçlarınız, yatay durduğunuzda akmayan ve tek elle açılabilen su şişesi, kirli çamaşır torbası demişler. Yine bazı şeyler eksik, bazı şeyler fazla gibi geliyor bana. Ee, bu arada şunu fark ettim. <laughs> Toka eklemem gerekiyor çantaya ve şunu söylemeyi unuttum. Nakit para. Ee, hastaneye gidecek kadar taksi ücretini ben çantama yerleştirdim. Kendi listeme yine yazmayı unutmuşum. Yani bizim buradan bir yirmi beş lira falan tutuyor hastanemiz. elli lira koydum çantaya. Eğer eşim evde olmazsa ve acil bir durum olursa kendim çıkıp gitmek için <laughs> umarım kendim çıkıp gidebilirim. Şu an düşündüğüm gibi. Çok büyük bir telaş yaşamayız inşallah. Bebek için de bebek şampuanı, saç fırçası, ıslak mendil, bebek bezleri, iki adet body, yelek, iki adet önlük, hırka, iki adet zıbın, iki adet çorap, iki adet tulum, iki adet şapka, iki adet eldiven demişler. Bilmiyorum, bana az gibi geldi. Yani şampuan, fırça falan da fazla gereksiz gibi geldi. Ama yine ilk başta dediğim gibi bebekten bebeğe, anneden anneye değişiklik gösterebilir bu listeler. Siz de hani burada verdiğim üç tane liste örneğinden kendinize uygun bir liste hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.